Hızlı kilo vermenize yönelik yağ kaybı diye adlandırılan diyetler tek başına çok da sağlıklı değildir. Beslenme ile birlikte spor da yapmanız gerekmektedir. Şimdi her şeyi bir kenara bırakın. Başlamak için size harika bir öneri listesi hazırladım. Beslenme düzenlemenizle birlikte bu hareketleri evde kolayca uygulayabilirsiniz ve uygulayarak kilo verebilirsiniz. Leg lift. Bacaklar ve karın kaslarınız çalışacak. Matta sırt üstü yere yatın. Bacaklarınız yan yana olsun. Şimdi onları karın kaslarından kuvvet alarak yukarı dik olarak kaldırın ve yavaşça indirin. Bu hareketi otuz saniye olarak yapın. Sayıya takılmayın. Karın kaslarınız yansın. Jump squat. Bu hareket tam bir combo aslında. Hem yağ yaktırıyor hem de kilo verdiriyor. Kaslar şekillenirken tüm vücutta çalışıyor. Ayaklarınız omuz genişliğinde açık olmalı. Squat hareketi gibi iyice çömelin ve tüm gücünüzle karın kaslarından güç alarak zıplayın ve parmak uçlarınızı düşmeye çalışın. Tabanlara yüklenmeyin. Aslında çocukluğunuza dönmenizi sağlayacak bu hareketle çok eğleneceksiniz. Single leg lift jump. Göğüs kasları ve bacakların arkası birlikte çalışır. Aynı zamanda denge kazanmanıza yardımcı olacaktır. Tek bacağınız arkadayken zemine ellerinizle dokunmaya çalışın ve zıplayın. Sol bacağınızı her daim havada tuttuğunuzdan emin olun. Bu hareketi de otuz saniye süreyle yapın. Sonra sallayıp bir sonraki bacakta devam edin. Yine otuz saniye sürsün. Yeni başlayanlar için biraz zor olabilir ancak uygulama yaparak geliştireceksiniz. Bent leg rotating. Bu egzersiz iç bacak ve karın kaslarınızı çalıştıracaktır. Düz durun ve ellerinizi başınızın arkasına koyun ya da dengede kalabilirseniz göğüs ilerisinde kilitleyin. Bu size daha fazla güç sağlamak ve konsantrasyonunuzu bacaklara vermeniz içindir. Sağ bacağınızı belinize doğru kaldırmanız gerekir. Dizinizi dairesel hareketlerle bükerek bacağınızı döndürün. Mümkün olduğunca öne doğru on beş saniye kadar döndürün. Aynı bacağı aynı rotasyona tekrar on beş saniye tekrarlayın. Sağ bacağı tamamladıktan sonra sola geçin. Bu zor bir egzersizdir. İç bacakların güçlenmesi için mutlaka deneyin. İp atlama. Hem erkekler hem de kadınlar için en iyi egzersizdir. Asla sıkılmazsınız. İç bacaklar ve karın erimesini hedefliyorsanız bu iş kesinlikle yapılmalı. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın.